HZ. Musa ile 40 gece için sözleşilmesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Musa ile 40 gece için sözleşmiştik. Ama sonra siz onun arkasından buzağıyı tanrı edinmiş ve böylece zalimler olmuştunuz. 40 gece anlamına gelen erbaine leyleten ifadesinden itibaren ayet sonuna kadar olan harf adeti 40. Ayette erbaine leyleten 40 gece ifadesine kadar olan noktalı harflerin ebced değeri 40. En küçük ebced hesabıyla. Bu konu Kur'an'da ilk olarak Bakara suresinin 40. ayetinde başlamaktadır. Ayrıca erbaine leyleten 40 gece konusuyla ilgili ayetler açık olarak Bakara suresinin 51. ayetinden başka Araf suresinin 142. ayetinde geçmektedir. İşari olarak ise yine Araf suresinin 143. ve 155. ayetlerinde zikredilmektedir. Bu ayetler arasındaki sureler şunlardır: Bakara suresi, Ali İmran suresi, Nisa suresi, Maide suresi, En'am suresi, Araf suresi. Bu sure adlarındaki toplam hece adedi tam 40'tır. Surelerin isimleri olan El-Bakara, Ali İmran, En-Nisa, El-Maide, El-En'am, El-Araf kelimelerindeki harf adedi de 40'tır.